Değerli CRI Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu çok sayıda ülke, Çin'in ürettiği Covid-19 aşılarını kullanmayı beklerken, Çin'de de yüksek risk grubundaki kişilere aşı yapılacağı açıklandı. Çinli şirketler tarafından geliştirilen aşıları ulusal programlarına dahil eden ülkelerin sayısının artması ve Çin'deki acil kullanım programının genişletilmesi, Çin'in aşılarının dünyaya rahat bir nefes aldırmaya hazır olduğunu gösteriyor. Brezilya'da geçtiğimiz günlerde Çinli Sinovac Biotech şirketinin ürettiği koronavirüs aşısını ulusal aşı programına dahil etmesiyle önemli bir eşik daha aşılmış oldu. Basında çıkan haberlerde Brezilya Federal Hükümeti'nin Sinovac tarafından geliştirilen Covid-19 aşısını ulusal aşı programına eklediği ve 46 milyon doz aşı almayı planladığı kaydedildi. Endonezya'da Sinovac ile inaktif Covid-19 aşısının 3. aşama klinik deneylerine dair çalışmalarını sıkı bir şekilde sürdürüyor. Bahreyn Kralı Hamad, Çinli Sinopharm şirketinin geliştirdiği aşıyı yaptırdığını açıklamıştı. Ayrıca Bahreyn söz konusu inaktif aşının kullanılmasına ve satılmasına da onay vermişti. Birleşik Arap Emirlikleri de Sinopharm'ın aşısının %86 oranında etkili olduğunu ilan ederek aşının kullanımına onay vermişti. Peru'da aynı şirketin aşısının denemelerini sürdürüyor. Yakın tarihli haberlere bakılınca şu an itibarıyla en az 16 ülkenin Çinli şirketlerce geliştirilen 4 aşıdan yaklaşık 500 milyon doz satın almak istediği görülüyor. Çinli şirketler tarafından üretilen Covid-19 aşılarının farklı ülkelerden onay alması aşıların güvenilirliği ve etkisi konusundaki şüpheleri de kaldırmakta. Son günlerde Çinli şirketlerin ürettiği aşıların güvenilir olmadığına dair iddiaları destekleyen iki argüman gündemdeydi. Bunlardan ilki şu soruda saklı. Madem Çin'de aşı geliştiriliyor, o halde Çin neden dışarıdan aşı alıyor? Geçtiğimiz hafta Çinli ilaç şirketi Fosun Pharma'nın Alman biyotek şirketinden en az 100 milyon doz aşı alacağına dair haberler kamuoyunda büyük ilgi gördü. Fosun 50 milyon doz için yıl sonundan önce 125 milyon avro ön ödeme yapılacağını açıklarken aşının ne zaman gönderileceğine dair henüz net bir bilgi paylaşılmadı. Bilindiği gibi Pfizer ve BioNTech'in aşısı İngiltere, Singapur ve Amerika Birleşik Devletleri'nde acil kullanım onayı almıştı. Uzmanlar Çinli yerel şirketlerin farklı ülkelerden firmalarla aşı gibi kritik bir konuda işbirliği yürütmesinin gayet doğal olduğu görüşünde. Bu gelişme doğal olduğu gibi yeni de değil. Zira Çin bir yandan kendi Covid-19 aşısını geliştirirken farklı ülkelerle de işbirliği yapmaya devam ediyor. Fosun Pharma ve BioNTech'in ortak aşı geliştirme çalışmalarına Mart ayında başladığını hatırlatalım. Buna ilaveten İngiliz AstraZeneca da Ağustos ayında Shenzhen merkezli BioNTech ile yerel üretim anlaşması yapmıştı. Anlaşmaya göre yıl sonuna dek Çin'de 100 milyon doz aşı üretilecek. Özetle alanında önde gelen şirketlerin yaptığı olağan işbirliğinin Çinli şirketlerin geliştirdiği aşıların güvenilir ve etkili olup olmamasıyla ilgili olmadığı kesin. Basının ve sosyal medyanın gündemindeki diğer bir argüman da şuydu: Çin'de bile aşı yapılmazken biz neden Çin aşısı kullanalım? Öncelikle Çin'deki tüm verilerin açıkça işaret ettiği gibi ülke genelinde salgın genel olarak kontrol altına alınmış durumda. Bu yüzden salgını aşının bulunmasından önce durdurabilen Çin'in kısa vadede tüm nüfusu aşılamak gibi bir ihtiyacı bulunmuyor. Buna karşın hem yerel hem de ulusal düzeyde bu konudaki düzenlemeler sürekli güncelleniyor. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu Başkan Yardımcısı Yang Yixin, 19 Aralık'ta Çin'de Haziran ayında başlatılan acil kullanım programı kapsamında yüksek risk grubundaki kişiler için yaygın aşılama yapılacağını ilan etti. Zeng, öncelik verilecek grupların soğuk zincir işçilerini, gümrük memurlarını, lojistik, havacılık ve toplu taşıma çalışanlarını, tarımsal ürün pazarlarında çalışan kişileri, sağlık personelini, öğrenim ya da iş nedeniyle ülke dışına çıkmak zorunda olanları içerdiği bilgisini verdi. Sevgili Uzak Doğu'dan Esintiler dinleyenleri, programımız kısa bir molanın ardından kaldığı yerden devam edecek. Muhabirimiz Ziyun Özerk ilçesi Haunchang kasabası Dalang köyündeki Du Mingxian'ın evini ziyaret etti. Yardım görevlisi Du Mingxian'a, şimdi evinizde kendinizi rahat hissediyorsunuz sanırım. Eğer evinizin durumuyla ilgili bir sorun olursa hiç çekinmeden bana bildirebilirsiniz dedi. Du Mingxian buna yanıt olarak rahatsız olur muyum? Şimdi çok rahatım, hem de hiç olmadığı kadar diye konuştu. Du Mingxian'ın evinin önündeki yol süpürülerek tertemiz olmuş. Duvarların yan tarafındaki kablolar düzenli şekilde yerleştirilmiş. Su boruları yerli yerine döşenmiş. Evdeki beyaz eşyalar pırıl pırıl silinmişti. Evin içi ve dışı kişiye yepyeni bir yaşam alanı sunarken dört tarafı dağlarla kaplı bir çehrede ortaya çıkan ahşaptan yapılmış bu sade ev oldukça güzel gözükmekte. Du Mingxian ailesinin kuşaktan kuşağa yaşadığı bu evi anlattı. Haziran 2019'da Dalan köyünün yoksullukla mücadelesine yardım için köye bir çalışma ekibi gönderildi. Yardım görevlileri köye gelir gelmez köylülerin ailelerini ziyaret ederek durumları ile ilgili bilgi topladılar. Edindikleri bilgilere göre bazı eski evlere restorasyon yapılması gerektiği kanısına vardılar. İşte bu eski evlerden biri de Du Mingxian'ın eviydi. Du Mingxian o günkü hatıralarını şöyle anlattı. Yardım görevlileri evime geldi ve bir an önce restorasyon yapacaklarını söyledi. Du Mingxian bu işin kolay olmadığını bildiğim için yardım görevlilerinin bu konuda verdikleri taahhütleri yerine getirip getiremeyeceği konusunda emin değildim. Fakat yardım görevlileri kısa bir zaman içerisinde gerçekten evimin restorasyon çalışmalarını başlattı ve fazla zaman geçmeden bir sürprizle karşılaştım diye konuştu.
Geçen yıl Ağustos ayında yardım görevlileri Du Mingxian'ın evinin önündeki yolun onarım çalışmalarını da tamamladı. Aralık ayına gelindiğinde inşaat ekibi gerekli malzemeleri yanlarına alıp Du Mingxian'ın evine geldi ve evinin etrafını çevreleyen eski duvarı tamamıyla yıkıp yerine yeni bir duvar ördüler. Du Mingxian tüm inşaat çalışmalarının ardından restorasyon çalışmalarının tamamen sona erdiğini düşünürken yardım görevlileri inşaat ekibiyle Du'nun evine tekrar geldiler. Du onları görünce hayretle, "Ben çalışmaların hepsi bitti sanmıştım. Yollar onarıldı, duvarlar örüldü, tuvalet yenilendi. Tüm bunlar evimize büyük değişiklikler getirdi. Geriye ne kaldı ki?" diye sordu. Yardım görevlileri ona, "Hayır, henüz bitmedi. Daha çok çalışma yapmamız lazım" yanıtını verdi. Bunu duyunca Du'nun sevinci yüzüne yansıdı. Yardım görevlileri bu yılın Mart ayında yine Du'nun evinde geri kalan çalışmaları tamamladı. Eski elektrik kabloları değiştirildi, yeniden döşendi, su tesisatı da yenilendi. Evin tabanı çimento ile döşendi. Kapıdaki ahize yenilendi. Odalar yeniden ayarlandı. Evin iç ve dış duvarları boyandı, dam onarıldı. Tüm onarım ve yenilemelerin tek tek tamamlanmasının ardından Du'nun evi yepyeni bir hale geldi. Du Mingxian, "İnanamıyorum. Birkaç kuşaktır oturduğumuz bu ev sadece birkaç ay içerisinde yepyeni bir eve dönüştü. Ayrıca bize sandalye, yemek masası, giysi dolabı, pirinç ve su sebili gibi çok sayıda ev eşyası getirdiler. Evimiz tamamen değişti. Diğer kentte çalışan çocuğum eve döndüğünde evimizi tanıyamadı bile" diyor. Du Mingxian, "Şimdi bazı köylüler sürekli evimizi ziyarete geliyor ve yardım görevlilerinden restorasyon tecrübeleri edinerek kendi evlerine de uygulanmasını ümit ediyor" diye konuştu. Köy yardım görevlisi Yang Mingfu, şu an ilçedeki köylülerle köy yöneticileri Du'nun evinde edilen deneyimleri öğrenmeye geliyorlar. Böylece köyün restorasyon çalışmalarına ilgi arttı. Yardım görevlileri de bundan gurur duyuyor dedi. Yardım görevlileri ev restorasyonu tecrübelerini köylülerle paylaşarak köylüleri memnun eden daha yüksek kaliteli restorasyonlar yapmak, onları konforlu evlerinde oturma olanağına kavuşturmak için ellerinden gelen çabayı sürdürüyor. Sevgili Uzak Doğu'dan Esintiler dinleyenleri, kısa bir molanın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çin'de uygulanmakta olan ve 2016 ile 2020 yıllarını kapsayan 13. 5 yıllık plan kapsamında şimdiye kadar 8 milyon 800 bin hektar çölleşmiş alanın ıslah çalışması tamamlandı. Ülkenin kuzeyinde bulunan 4 kumlu alanın ekolojik durumu tamamen değiştirildi. Başkent Beijing'e 180 kilometre mesafedeki Hushandake bugün çeşitli bitkilerle örtülü durumda. Ancak burası 20 yıl önce kum fırtınasının sıkça görüldüğü ve bitkilerin yaşayamadığı bir alandı. Moğolca'da sarı renkli yabani at anlamına gelen Hushandake, Beijing'e en yakın kum leğeni olarak adlandırılıyordu. Geçen yıllarda sürdürülen ıslah çalışması Hushandake, Maosu, Kerçin ve Hulanbeyer dahil 4 kumlu alandaki durumu tamamen değiştirdi. Bu 4 alanda bitki örtülü alanın yüz ölçümü 2 milyon 267 bin hektar arttı, kumlu alanın yüz ölçümü ise 169 bin hektar azaltıldı. Çin'de sadece adı geçen 4 alanda sınırlı kalmayıp ülke genelinde toplam 8 milyon 800 bin hektarlık çölleşmiş alan ıslah edildi. Çin'in kuzeyindeki sınır bölgelerinde doğudan batıya uzanan 30 milyon 140 bin hektarlık alanda ağaçlar dikilerek bu alanlar orman haline dönüştürüldü. Beijing ve Tianjin'i etkileyen kum kaynağı ıslah projesinin uygulandığı 20 yılda 800 milyon 840 bin hektar ormana çevrildi. 44 bin hektarlık alandaki kum ise sabitleştirildi ve kumun yayılmasının önüne geçildi. Bununla birlikte Çin çölleşmeyle mücadele ederken yoksulluğu azaltma yolunu geliştirdi. Çölleşme yaşayan 217 yoksul ilçede 125 bin vatandaş orman korucusu olarak işe alındı. Böylece 500 bin kişinin geliri artırıldı. Bunun yanı sıra çölleşmeyi ıslah projeleri yoksul ilçelere öncelikli şekilde uygulandı. Bu ilçelerde odun, yem, şifalı bitki, meyve ve çöl turizmi gibi kumlu alanlara özgü sektörler geliştirildi. Mevcut durumda Çin'in kuzeyindeki bu suni ormanlık alanlarda yılda 120 milyar yuan değerinde 48 milyon ton kuru ve taze meyve üretiliyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 1994 yılındaki bir toplantısında küresel çölleşmeyi önleme ve restore etmeyi amaçlayan Birleşmiş Milletler Çölleşme ile Mücadele Sözleşmesi kabul edildi. Bu sözleşme için 1996 yılında taraf oldu. Çin Devlet Ormancılık ve Mera İdaresi bünyesinde adı geçen sözleşmenin yerine getirilmesinden sorumlu özel bir ofis 17 Haziran günü kuruldu. Çölleşmiş alanların yeşil vahaya dönüştürülmesi uzun ve çetin bir süreç gerektirir. Çinliler doğal kaynakları daha makul şekilde değerlendirmek ve insanlığın ortak yurdunu korumak için iş başındalar. Sevgili Uzak Doğu'dan Esintiler dinleyenleri, kısa bir molanın ardından programımız kaldığı yerden devam edecek. Çok sayıda köylü yaz ve sonbahar mevsiminde yoğun çalışırken yılın diğer yarısında boş zamanlara sahip olur. İşte bu, köylülerin her zaman karşılaştıkları bir yaşam döngüsüdür. Muhabirimiz kısa süre önce köylülerin kış aylarındaki boş vakitlerinden yararlanarak Şinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nin İli Kazak Özerk İli'ne bağlı Tekes ilçesinin Köterek kasabasındaki Köştebe köyünü ziyaret etti. Muhabirimiz köydeki hayvancılık kooperatifi ile köy tatil yeri ve eğitim kursunda çok sayıda köylünün besicilik, para kazanma ve kurs alma gibi işlerle meşgul olduklarını, böylece bu aktivitelerin köylüler için boş zaman olarak sayılan uzun kış mevsimindeki yaşamına renk kattıklarını gördü. İli Kazak Özerk İli Maliye Müdürlüğü'nün Köştebe köyünde bulunan halkı ziyaret etme, halka yarar sağlama ve halkın kalbini kazanma görevini üstlenen çalışma grubu başkan yardımcısı Yang Zilin, herkesin kentlerdeki yaşamın çok hızlı geçtiğinden bahsettiğini ama köyde köylülerin yaşamının kentlilere göre daha yoğun geçtiğini işaret ediyor. Köştebe köyünün birkaç yıl önceki durumundan bahsedecek olursak, o zamanlar burası Tembeller Köyü olarak biliniyordu. Günümüzde buradaki köylüler neden bu kadar meşgul olmaya başladılar? Onlar ne tür işlerle meşgul?
Muhabirimiz kafasında oluşan bu tür soruların etkisiyle köydeki bazı aileleri ziyaret etti. Köylü Yang Yan muhabirimize şöyle konuştu. Yazın köy tatil yerinde ticaretimizin çok iyi olmasından dolayı başka bölgelere gidip çalışmaya hiç zamanımız olmuyor. Buna karşın kış gelince başka bölgelere gidip çalışarak daha çok para kazanmayı düşünüyoruz. 29 yaşındaki Yang Yan kocasıyla beraber geçen yıl tatil yeri açtılar ve aynı zamanda ilçede 2-3 yerde çalışıyorlar. Böylece Yang yılda 70-80 bin yuan gelir elde ediyor. Köy tatil yeri açmak ve başka bölgelere gidip çalışmak daha önce Koçtepe köyündeki köylülerin yapabileceği bir seçenek değildi. Daha önce köylülerin yoksul olmalarına rağmen köyün her yerinde satranç ve cep telefonuyla oynayarak zamanlarını israf ettiğine değinen Yang Zilin, o zamanlarda hiç kimsenin yoksulluktan kurtulmak için neler yapılması gerektiğini düşünmediğini belirtti. 2013 yılına gelindiğinde beklenmedik bir değişiklik Köştebe köyünün kaderini değiştirdi. 1667 hektara aşkın tarla aniden kuraklığın etkisinde kaldı. Bu nedenle köylülere gelir kazandıran topraklar da artık atıl duruma düşmüştü. Yang Yan bu durum karşısında zarar görenlerin başında geliyor. Çünkü Yang o yıl 0,47 hektarlık tarlasından hiç mahsul alamadı. Üstelik çocuğunun okula gitmesi, yaşlı aile reislerinin hastane masraflarını karşılaması gerekiyordu. Aksi halde geliri yoksa tüm bu masraflar nasıl karşılanacaktı? Yang kocasına konuyu danıştıktan sonra ikisi beraber başka bölgelere gidip çalıştı ve yıl sonunda ailesine 30 bin yuan para gönderdiler. Köylüler bu haberi duyunca gözlerine uyku girmedi. Birkaç yıl sonra bazı gençler başka bölgelere gidip çalışmaya başladılar. Birkaç yıl içerisinde köylüler gittikçe uzak bölgelere, örneğin Urumçi, İli, Aksu gibi kentlere gidip iş buldular. Böylece köylüler yoksulluk şapkasını takmaktan kurtuldu. 2017 yılında köylüler tamamen yoksulluktan kurtulurken 198 aile huzurlu bir yaşama kavuşmuş oldu.
Değerli Uzak Doğu'dan Esintiler programının takipçileri, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileriz. Maskenizi takmayı unutmayın. Hoşçakalın.